Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda MyNews Global'i Android telefonlara nasıl yükleyeceğinizi ve yüklemeden sonra uygulamaya nasıl kayıt olacağınız hakkında bilgi vereceğiz. Ben bilgisayar mühendisliği öğretim üyelerinden Associate Prof. Dr. Melikşah Ertuğrul. Google Play'e gidip arama çubuğuna MyNews Global yazıyoruz. Gelen ekranda MyNews Global'in logosunu görmemiz lazım. Başka MyNews uygulamaları da var. Karışmamak için özellikle MyNews Global yazarak aratın. Burada yükle tuşu var. Yükle tuşuna basınız. Yükleme işlemi tamamlanınca aşağıda çıkan aç tuşuna basarak uygulamaya gidiniz. MyNews Global uygulaması açılınca önce dil seçmenizi ister. 100'den fazla dil desteği vardır. Sizin telefonunuzun dili hangisi ise o seçilmiş halde gelir sizi uğraştırmamak için. Fakat isterseniz başka bir dilde seçmeniz mümkündür. Uygulama açılınca haberler gelmeye başlar ama misafir modundadır. Kendi hesabına giriş yapabilmek için sağ üst köşede yer alan insan kafasına benzeyen hesap ikonuna tıklamanız lazım. Veya sol üst köşedeki menüden de hesabıma giriş yapabilirsiniz. Giriş ekranı gelir. İlk kayıt olduğu için sağ altta bulunan kayıt ol tuşuna basmanız gerekiyor. Bilgilerinizi eksiksiz olarak giriniz. Özellikle telefon numaranızı doğru giriniz. Çünkü doğrulama kodu gelecek. Gelen doğrulama kodunuzu girmenizi isteyecek. Şifrenizi de unutmayacağınız şekilde bir yere not alınız. Daha sonra kayıt ol tuşuna basınız. Artık giriş yaparak hesabınızı kendinize özelleştirebilirsiniz. Kayıt bittikten sonra sevdiğiniz kanallardan haberleri ve kaynakları seçmeyi unutmayınız. Kayıtlı yapıldığına emin olmak için altta ortada bulunan kupa tuşuna bastığınızda puanınız 0 olarak gözüküyorsa kaydı başarıyla yapmışsınız demektir.